Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can İlgezdi. Biliyorsunuz arkadaşlar, neredeyse iki ay oldu ve iki aydan beri de arkadaşlar video çekemiyordum. O yüzden kusura bakmayın, bazı problemlerim oldu. Bugün arkadaşlar o iki ayı tam anlamıyla zaten kapatacağız. Sakal işi zor bir iş ve bu sakal işini size şu şekilde anlatmak istiyorum. Yoldan geçen on erkeğin, bakın on erkeğin, dikkat edin. Şimdi bu videoyu izledikten sonra dışarı çıkabilirsiniz. on erkeğe bakın. on erkekten arkadaşlar yedisinin sakal problemi var. Ya sakallarında problem var, ya bıyıklarında problem var, ya boşlukları var veya hiç çıkmıyor. Arkadaşlar bu büyük problemin zaten çözümü basit olmuş olsa yolda geçen herkesin Viking gibi sakalı olur muhtemelen. Burada hemfikiriz diye düşünüyorum. Şimdi bu problem zor bir problemse biz bu problemi çözmeye çalışıyoruz. O yüzden benim şu an tanıttığım ürünlerin hepsi sizden bir süreç istiyor. Bizim önerdiğimiz ürünler arkadaşlar yan etkisi olmayan ürünler. Tamamen doğal ürünler arkadaşlar. Doğal yağlar. Ne var? Badem yağı, ceviz yağı, Hint yağı, işte örneğin sarımsak yağı, yılan yağı bunlar. Ve bunlar hepsi özel tarif tabii. Aktarcıda bulabileceğiniz e, basit yağlar değil. Şimdi bu sakal işi arkadaşlar zor olduğu için kimi F püf diyor bırakıyor. Kimi düzenli kullanamıyor. Ya zaten düzenli kullanamadım, işe yaramaz bu saatten sonra diyor. Biri de diyor ki bana artık bu kadar yeter diyor. Bırakıyor ki daha iyi bir seviyeye gelebilir. Bu şekilde bırakıyor. Peki doğal ürünler ne ister? Sabır, düzen, düzgün kullanım ister arkadaşlar. Şimdi en son biliyorsunuz, en son biliyorsunuz şöyle bir ürün kullanıyorduk. Dedenin tarifi, kırk yıllık aktarcının özel tarifidir arkadaşlar. İçerisinde on çeşit doğal yağ barındırır. Şöyle size göstereyim. Bunu deniyorduk. Ee, denediğimi söylemiştim. Ee, ve devam ediyorum. Tabii ki de devam ediyorum. Diyorum ki bu önermi, önerdiğimiz doğal yağlar arkadaşlar, şöyle sizlere göstereyim. Bu önerdiğimiz doğal yağların hepsi ee, düzen ister, emek ister ve düzgün kullanım ister. Siz bunları verdiğiniz zaman arkadaşlar etki alamamanız mümkün değil. Eğer etki alamıyorsanız genetik probleminiz olabilir. Yani ailede bir problem vardır ki o da size yansımıştır. Bu ürünler dediğim gibi arkadaşlar düzen ister, sabır ister ve zaman ister. Bunları verdiğiniz zaman diyorum bakın üstüne basa basa söylüyorum. Şu zamana kadar kullandım, kullanıyorum, öneriyorum ve video çekiyorum. Ve beni de çok iyi tanıyorlar. Eski takipçim zaten çok iyi tanıyor. Yolda da karşılaşıyoruz. Ee, karşılaşıyoruz bazı arkadaşlarımızla, onlarla da yolda da muhabbet ediyoruz. Ee, gerçekten başarılı bir ürün. Ve gerçekten de Türkiye'ye tanıtılması gereken bir ürün. Bu ürünler. Gerçekten de başarılı, doğal ve çok keskin etkili. Bakın çok keskin etkili bir ürün. Ama bu ürün sizden zaman ister. Zaman verirseniz Bu işin sonunda bana teşekkür edeceksiniz. Şimdi bir insanın yirmi yaşında sakallarının aşağı yukarı oturması gerekiyor artık. Yani ufak tefek illaki problemler olur ama yirmi yaşında bir insanın düz hesapta dersek yirmi yaşında artık insanın bir sakalı oturması gerekiyor. Siz örneğin yirmi üç yaşındasınız. Sizin üç yıllık probleminiz var. Peki bu üç yıllık bir problem bir ayda bir, bir ayda bir ürün kullanıyorsunuz. Herhangi bir ürün olabilir. İster benim tanıttığım ürün olabilir, ister başka bir ürün olabilir. Bir ürün kullanıyorsunuz. Bu ürün bir anda üç yıllık problemi çözse çok basit olmaz mı? Veya bunu sokakta geçen, sakalı yarım olan birçok insan bunu alıp kullanmaz mı? iki. yirmi beş yaşındasınız. beş yıllık sakal probleminiz var. Bu beş yıllık bir problem bir ayda, iki ayda çözülse bu basit olmaz mı? Bence çok basit olur. O yüzden yoldan geçen insanların yüzde doksanı sakal problemi var. Birincisi uğraşmak istemiyorlar. İkincisi ürün öner, ürün de bulamıyorlar arkadaşlar. Siz şu an bu videoyu izliyorsanız siz e, şanslısınız. Çünkü ben şanslı değildim. Ben bu sakal işlerine başladığımda kendi problemim üzerine başlamıştım. Başladığımda herhangi bir örneğim yoktu üzerimde. Ben A, firm, A firmasının ürünü kullandım. B'sini, C'sini, D'sini, E'sini, F'sini, her şeyini kullandım arkadaşlar. Ve param gitti. Öğrenciyim. Param gitti. Ve zamanım gitti. Hadi param gitti ve zamanım gitti. En önemlisi zaman. Zamanım da gitti. Ve yan etki de yaşadım. Bazı problemler de yaşadım. Yani sağlığımı da te- tehdit etti bazı ürünler. Tabii ki ee, çevrede şu an illaki hatta bizim ürünümüzden iyi olan ürünler bile vardır. Benim kullanmadığım. Ama ben kullandığım kadarıyla ben memnun kalmadım ve şu an etki gördüm. Kesin etki edecek dediğim, ki genetik probleminiz yoksa bunu da tırnak içinde söyleyeyim. Ve gerçekten de bu ürünleri güvenerek yedi ay, sekiz ay, dokuz ay kullanabilirsiniz. Ki herkese bu şekilde değil arkadaşlar. dört ayda inanılmaz etki alan insanlar da var. Hatta benim gelişimimi geçen kişiler de var. Ee, önemli olan burada arkadaşlar tamamen genetik. Yani bu ürünler size bir haftada etki edebilir. Bakın çok inanılmaz düşük ihtimal. Yani ben şu an örnek verecek olarak söylüyorum ama bir ayda da etki edebilir, üç ayda etki edebilir, beş ayda etki edebilir. Sizin burada yapacağınız tek şey ürünlere güvenip düzenli bir şekilde sabrederek ilerlemek. Doğal ürünler ilaç kategorisinde olan bir ürünler değildir arkadaşlar. Yani bu ürün bir ilaç kategorisinde değildir. Bu tamamen aktar ürünüdür. Ama şu an çevrenizdeki aktar değil. Alpha Blackman'ın ürünüdür. Özel tarif, özel kaliteli yağların birleşim bir ürünüdür.
Bu ürün arkadaşlar ee, ilaç kategorisinde değildir ve kimyasal ürünler içermez. Tamamen doğaldır. Doğal ürünlerde arkadaşlar, doğal ürünler çok iyidir. Yan etki vermez sizlere. Ama doğal ürünler ağır etki eder. Ama güçlü etki eder. Mesela siz kimyasal bir ürünü aldınız. O mesela örneğin bunu geçebilir ilk ay. Bu mesela ilk ay örneğin size etki vermeyebilir. O kullanacağınız kimyasal içerikli bir ürün size etki verebilir. Ama daha sonra o tamamen etkiyi durdurur. Neden? Çünkü politika. İlk ay etki verir, sonra iki ay, üç ay, dört ay, beş ay, altı ay yok etki. Ne oldu? Sen kullandığıyla kaldın. Sen ne yaptın? Paranın çöp attığında kaldın. Ama doğal ürünler bu şekilde değildir. Doğal ürünler bir ay etki etmez, iki ay etki etmez. Üçüncü ay bakarsın sakallarında bir kalınlaşma, gürleşme vardır. Bakarsın boşluklarında biraz e, şeyler vardır. Doğal ürünler çok sağlamdır arkadaşlar. Doğal ürünler güzeldir. Yani içerinde bilmediğiniz ürünler yoktur. Söylediğim, saydığım ürünler vardır. Saydığım yağlar vardır. Hatta ilaç olarak bile geçmez. Sakal yağı, doğal sakal yağı olarak geçer. Ve bunu bu zamanı vermeniz gerekiyor. Bu ürünleri bu zamanı vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi ilaç kategorisi kullanan bir ürün de kullansanız. Zaten sakalınız üç yıllık, beş yıllık, altı yıllık bu, bu aralarda bir problem. Bunları bir iki ayda çözmeniz sıkıntı. Yani zaten çözseniz, bu iş bu kadar kolay olsa zaten herkes yapar. Diyorum ya, çıkın bir dışarı bakın. Kimlerin sakalları normal. Bir bakın. O yüzden arkadaşlar ee, sizlerden, sizlerden bu ürünlere zaman istiyorum. Devam edin. Bakın ben gelişim alıyorum. Devam ediyorum. Ve bu sürecimde de şöyle söyleyeyim. Geçen açıklamada yapmıştım arkadaşlar. Bu ürünler benim son ürünlerim. Zaten başarılı olmasa başka ürünler de denerim. Ama yok. Bu ürünlerde başarı aldım ve zaten yine görüyorsunuz. Artık yapacağım bir şey yok. Bıyıklar inanılmaz gür değil. Neden? Çünkü benim genetiğimde öyle bir bıyık tipi yok. Benim alabileceğim en iyi verim. Ve yazın sonuna kadar da devam edeceğim. Yazın sonuna geldiğim zaman da arkadaşlar diyeceğim ki arkadaşlar sakalla ilgili artık video e, üretmiyorum. Artık başka tarz videolar çekeceğim diyeceğim sizlere. O yüzden sizlere şunu söylüyorum. Ben şu an bunları kullanıyorken gelin benimle beraber başlayın veya devam edin. Zaten çoğunuz devam ediyorsunuz şu an. Ee, benim tecrübelerimle her ay video çekeceğim bundan sonra düzenli olarak zaten. Benimle bir şekilde benimle beraber ilerleyin ki ben de sizlere daha kolay yardımcı olabileyim arkadaşlar. Şimdi e, bunları söyledikten sonra burada kırk yıl dedenin tarifi on içerikten fazla doğal e, yağ içerir. Güçlü bir ürün. Gerçekten de memnunum. E, ben nasıl kullanırım arkadaşlar size de söyleyeyim. Ben arkadaşlar geçen gün size şöyle söylemiştim. İki ürüne düşeceğim demiştim. İki ürüne devam edeceğim demiştim. Ama ondan sonra biraz verimi biraz hafif e, eksildiğini gördüm, fark ettim. O yüzden arkadaşlar ben üç ürün öneriyorum. Bu artık benim keskin bir çizgimdir. Kullanacak kişiler arkadaşlar üç ürün öneriyorum.
E, iki ürünü öner- öneririm diyen arkadaşlar yanlarına bir ürün daha alsınlar. E, çünkü ben bunu söyledim ama daha sonra fark ettim ki biraz zaman geçtikten sonra fark ettim ki verim biraz hafif düştü. O yüzden e, arkadaşlar o arkadaşlar söyleyen, söylediğim arkadaşlar, yani ikili devam edin arkadaşlara da e, buradan özür diliyorum. Dediğim gibi e, ben de görerek, deneyerek, tecrübe kazanarak söylüyorum. üç ürün arkadaşlar kullanmanızı öneriyorum. Onlar nelerdir? Brada Full yılan yağıdır. iki Brada Extra sarımsak yağıdır. Ve zaten en favori gördüğüm ve en etkili olduğunu düşündüğüm Brada kırk yıl dedenin tarifi olan ürün de arkadaşlar üçüncü üründür. Bu üç ürünü arkadaşlar kullanmak ee, meşakkatli. Ama dediğim gibi süreç zaten genel olarak meşakkatli. Yani ben biraz daha hani sizi biraz daha yormamak için aslında iki ürünü düşün demiştim. Ee, biraz daha hani sizin canınızın sıkılmaması için iki ürünü düşün demiştim. Ama arkadaşlar bunu gerektiriyor. Benim de yapacağım inanın bir şey yok. üç ürünü devam edin. üç ürünü benimle beraber kullanın. Ama size şu kıyağı yapacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar ee, bazen indirimler yapabiliyorum. Daha önce beş ay önce bir indirim yapmıştım. Daha önce arkadaşlar beş ay önce bir indirim sağlamıştım. Instagram'ım çok fazla mesaj geliyor. Abi işte Alfa Blackman'la görüş. İşte e, indirim sağlasınlar. Zaten ekonomik biliyorsun. Ekonomi, ülkedeki ekonomi zaten biliyorsun. Bize biraz arkadaşlar indirim yapsın e, demiştiniz. Alfa Blackman'la arkadaşlar görüştüm. Bu videomdan, yani şunu da size söyleyeyim. Bu videomdan gelecek kişilere ilk yüz kişi arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Çünkü herkese o kadar indirim yapabilme durumları zaten onların da maliyetleri yükseldiği için zaten yok. İlk yüz kişiye arkadaşlar şu üç ürün, söyledim üç ürün. Şöyle göstereyim. Şu üç ürün yirmi lira indirimli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yirmi lira indirimli. Şu an arkadaşlar bir kod da verelim. Aklımıza bir kod gelsin. Ne olabilir? Örneğin Can İlgezdi. Can İlgezdi'den geliyorum veya Can İlgezdi veya Can İlgezdi'den geliyorum arkadaşlar. Bu kodla beraber arkadaşlar üç ürünü alıyorum dediğiniz zaman yirmi liralık bir indirim sağlayacaklar. Sizlere şöyle göstereyim. yirmi liralık bir indirim şansı var. Can İlgezdi'den geliyorum kod. Instagram hesaplarını arkadaşlar. Instagram'da Alfa Blackman. Şuraya da yazarım veya başka yerlere de koyarım. Alfa Blackman yazıyorsunuz. Aşağı link de bırakacağım. Videonun orasında da link bırakacağım. Oradan arkadaşlar üç ürünü alıyorum dediğiniz zaman yirmi liralık bir indirim sağlayacaklar sizlere. Ee, bu da sizlere bir kıyam olsun. Ee, eğer ikili ürün kullanmak istiyorum ben, üç ürünü kullanamam, vaktim olmaz, verim biraz hafif düşse de problem değil derseniz de yine Can İlgezdi'den geliyorum yazarsanız arkadaşlar o zaman da bu ürün, bu videoya özel arkadaşlar ilk yüz kişiye, onu da size söyleyeyim.
E, ilk yüz kişiye e, on beş liralık indirim. iki ürün alırsanız on beş lira indirim. üç ürün alır, üç ürün alırsanız da yirmi liralık bir indirim sizlere sağlayacaklar. Şimdi arkadaşlar sizlere bir sakal formu da şöyle bir göstereyim. Yani bıyıklar şöyle. Arkadaşlar bıyıklar, sakal, sakal bölgem. Çene zaten şu şekil. Şöyle sizlere göstereyim. Yani ben şu an bile tamamım aslında. Yani şu an bile mesela ürünleri bırak, bırakıp kullanmayabilirim. Çünkü gerçekten artık yeter. Bu sakal bana yeter. Ee, yıllarca istediğim bir sakal formuydu. Artık onu kavuştum. Ee, kaba bir sakal tipi asla olmaz. Çünkü benim genetiğimde o şekilde yok. Zaten yüz attım zaten aşağıda kalıyor. Şuradan baktığım zaten aşağıda kalıyor. Ee, arkadaşlar ben memnunum. Dediğim gibi e, bundan sonra her ay videoda çekeceğim bu şekilde. Ama ne göstereceğim bilmiyorum. Çünkü zaten tam anlamıyla bir verim aldım. Alıyorum. Yazın sonuna kadar da kullanmayı hedefliyorum. Ki iradeli bir insanım zaten şu zamana kadar beni tanıyorsunuz. Ee, hiç kullanmayı bile bırakmadım. En fazla bir gün iki gün. O da çok işim olduğu zaman kullanmıyordum. Dediğim gibi arkadaşlar zor bir şey. Şu an beni ilk defa izleyen bir insan kafası karışmış olabilir. Dediğim gibi doğal ürünler öneriyoruz. Önerdiğim ürünleri gösterdim. Derse ki bana abi peki ben yeni başlayacağım. Şimdi üç ürünle birlikte başlamayayım. Derse ben hangi ürünü almalıyım? Bir tane alabilmem lazım derse kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Burada kırk yılı tek başına öneririm. Ama derse ki dersiniz ki bana ben kafayı taktım. Ben ürünler denedim abi. Hani ben başarılı olamadım. Bana bir yol göster derseniz üçlü ürünü kesinlikle ve şiddet öneririm. Dediğim gibi arkadaşlar aşağı e, normal şekilde yani iki yüze giremezseniz de normal şekilde aşağı link vereceğim. Hem uygulamadan satın alabilirsiniz hem de Instagram hesabından satın alabilirsiniz. Instagram hesabında fiyatlar daha uygun. Çok daha fazla uygun ve hızlı kargo ile çalışıyor Instagram hesapları arkadaşlar Alfa Blackman'ın. Eğer yani Instagram'ı eğer Instagram alırsanız çok çok daha iyi. Ben aşağı yine de uygulamayı da bırakacağım. Oradan da arkadaşlar e, şey yaparsınız. Bana bana ulaşmak için de arkadaşlar Canilgezdi üç i ile kişisel hesabımı takip edebilirsiniz. Veya Canilgezdi soru hesabımı da onun da aşağıda linklerine bırakacağım. Orayı da takip edebilirsiniz. Canilgezdi soru benim bana gelen takipçilerimin dönüşlerini paylaşıyorum. İşte gelişimlerini paylaştığım bir hesap. Canilgezdi de kendi kişisel hesabımdır. Takip alırsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki ay umarım görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.